Muhammed Bey, gerçekten çok güzel geldiniz. Kırmızı Halı'ya çok ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, çok güzel bir etkinlikteyiz. Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni. Siz de çok güzel bir ödül aldınız. Hemen duygularınızı almakla başlamak istiyorum. Buyurun.
Şöyle, e, e, çok özel bir gece aslında. Biz normalde klasik e, keman san-, yani enstrüman sanatçıları ödül alırken böyle daha e, biraz sıkıcıdır aslında. Ama burası çok eğlenceli. Her şeyden önce insanların enerjisi çok güzel, sizlerin enerjisi çok güzel. Gelen konuklar, sanatçılar, sunucularımız hepsi harika. O yüzden bu-, burada olmaktan çok mutluyum her şeyden önce. Çok teşekkür ediyorum Kristal Şehir Ödülleri için, böyle bir şey düzenlediği için çok mutluyuz.
Peki tabii hemen bir sanatçı bulunca şunu sormak istiyorum. Gelecek projeleriniz neler, yeni parçalar, yeni albümler yolda mı keman buradayken?
Şöyle, e, geçtiğimiz dönemde zaten dünyanın en hızlı keman virtüözü olarak Guinness Rekorlar kitabına girmiştim. Bu sene de, e, kendi rekorumu tekrar kırmayı düşünüyorum. E, bir albüm olacak yakında. Kendi albümün lansmanında yine Guinness rekorunu kırıp ülkeme bir rekor daha, e, kazandıracağım. Onun dışında zaten müzikal projelerimiz ülkemizdeki, e, kendimden vardı aslında ülkemizdeki genç virtüözleri keşfetmek ve onları dünyaya tanıtmak. E, ben on dokuz yaşımdayken Türkiye'nin en genç keman virtüözü unvanını aldım. Ben şanslıydım bunu yapabildiğim için ama, e, bildiğim için ülkemde, e, aynı Avrupa'daki gibi çok büyük virtüözler var ama maalesef keşfedilmediler. Onlar için, e, bütün gücümle şu an onlar için savaşıyorum. Onları ortaya, ortaya göstermek, onları tanıtmak ve Avrupa'ya onları, e, göstermek istiyorum. Yakında da T R T Müzik'te bununla ilgili bir program sunmaya başlıyoruz. E, kısmetse o gençlerle beraber çok büyük bir konserler düzenleyeceğiz.
Sanki bu bize özel açıklama gibi oldu.
Evet, bu ilk defa size anlatıyorum şu anda. Evet.
Çok teşekkür ederim.